Merhaba arkadaşlar. Kaç gündür video açmıyoruz ya da atıyoruz, o eskiydi çünkü biz onu atmıyorduk, o eskiydi. Şimdi, şimdi bak.
E, şimdi ne yapacağız? Şimdi ne videosu çekiyoruz DODİ? Bak buraya.
Evet.
Buraya bak.
Evet.
Asker mi oldun sen?
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz? Anlat bakalım Eymen.
Evet. Şimdi arkadaşlar bahçeyi temizleyeceğiz.
Bahçeyi nasıl temizliyorsun? Dur bakayım şimdi göster. Ağır çekimde. Şöyle Eymen.
Efendim.
Bu tarafa gel. Bu tarafa doğru gel be.
Ya o zaman bu tarafı.
Eymen şu bir şey söyleyeceğim dur. Eymen bu terlikler ne böyle oğlum ya? Bu ne biçim terlik rengi ya?
<laughs>
Eymen. Eymen bak buraya. O terliğin rengi, hali ne ya? Yok muydu böyle mavi?
Ben babaannem. Babaannemden çaldım.
Nereden çaldın?
Babaannemden.
Vallahi mı?
Şişko'dan çaldım.
Ana. Eymen'e bak. Aha orada dur bir şey gördüm. Dur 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 dur.
Ne gördün?
Burada fare deliği gördüm. Buradan fare mi geliyor?
Yok. O ben ben de ismini bilmiyorum onun.
Bilmiyor musun?
Evet.
Eymen bugün bir şey söyleyeceğim. Çok şık gördüm seni. Çok güzel giymişsin. Bak dur dur dur. Üzerindeki tişörte bakacağım. Dur bir dakika. Eymen dur ya, süpürge aşkı bırak ya Eymen. Biraz git bakayım dur. Aa, Minecraft.
Ters mi görünüyor?
Aynen. Eymen biraz git sana bir şey şöyle bir poz ver bakayım Minecraft'ta. Dur bana bak. Bana dön. Minecraft'ta şöyle bir poz ver bakayım. Dön şöyle. Eymen öyle mi poz verdin? Dur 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 öyle. Eymen çok güzel bir poz verdin ha. Dur Eymen dur öyle ya. Eymen. Süpürge. Süpürge başı. Dur bak bak buraya. Dur. Tüfek. Omza. Esas duruş.
Esas.
Eymen ya burayı temizledik bitmedi mi ya? Hep aynı yeri süpürüyorsun kanka.
Az kaldı, az az.
Az mı kaldı? Eymen bu ne bağ şeyi ağacı?
Kim? Hangi?
Şu ağaç şu.
Hangi ağaç be?
Şuradaki be.
Erik galiba ben.
O yeni dünya biliyor musun? Geçen biz onu koparttık yedik kanka. Eymen.
Arkadaşlar bu arada bunlar pembe e, boya. Ben bunları pembe boya diyorum. Bu çiçeklerle buraları ben boyuyordum eskiden.
Şurayı mı?
Evet, bu tam buraları.
Hiç boyanmışa benzemiyor. Eskiden boyuyordun.
Evet ama temizlen.
Aa Eymen burada nane var ya kanka. Bak.
Ne?
Şu nanenin güzelliğine baksana. Arkadaşlar pazara gitmeyin. Gelin bahçeden vereyim ben size naneleri. Şıkır şıkır.
Evet, TikTok'tan TikTok'tan babam siparişçi kargocu.
Ayranın içinde iyi gider. <laughs> Vay Eymen vay.
Merhaba. Yine merhaba. Şimdi burada salatalık ağacı var.
Aa bu ne?
Salatalık ama da
Oğlum bu salatalığa benzemiyor lan. Bu limon oğlum. Bak.
nasıl?
Vallahi salatalık böyle şey olmaz ki yuvarlak. Bak. Bu yeşil limon oğlum.
Sal
Lime. Aa şu arkada da var ha Eymen bak.
hmm. Evet.
Lime limon yeşil.
Yeşil.
Lime demek yeşil demek. Evet Dodi.
Yok yeşil.
Bu.
Bu bunu ben de bilmiyorum. Salatalık nerede? Bizim salatalık ağacı.
Salatalık şuraya doğru duvara doğru çıkıyordu ama patladı galiba ya. Gel burada şeyler var kanka. Şimdi nereye gidiyoruz Eymen? Yan bahçeye gidelim mi? Gel.
Tamam yan bahçeye gidelim.
Ay, Eymen nereye gidiyorsun? Aha buradan geçti Eymen. Eymen.
Bahçe.
Buraya mı geldik?
Burada
Oğlum burası okey'e dönmüş ya. Kırmızı beşli bekliyor Eymen burası.
arkadaşlar buraya buraya az bakacağız çünkü burada hem yerde kedi şeyleri var.
Bir şey yok burada. Kedi evet. Bak aa taş var burada. Şöyle. Burada bir şey yok ya.
Arkadaşlar
Bahçe patlak. Aha şurada iki tane mızmız kedi var.
o
Aha bu ağaca tırmanıyor şu. Şu var ya. Baksana. Ne haber lan? Kepçük. Aha annesiyle burada biz bize bakıyor. O kaçtı. Eymen.
bu bahçeyi görünce bu arada baba sen hani bir tane short çekmişti ya, hani bir tane e, bizim kedinin yavrusu vardı böyle beyaz.
Evet. Hı hı.
Onu çekmiştim burada.
Evet. Eymen. Tamam mıyız oğlum? Çektik.
Tamam.
Videomuz tamam mı?
E, son e, şey işte son yeri yapmak için ne yapalım?
Şu ön bahçeye gidelim şöyle. Hadi gel oraya gidelim. Eymen bak ne gördüm burada. Bak bak her yer kedi. Aha. Bak burada incir ağacı vardı kanka. Kökten ama bak bak büyüyecek bu ya, ben sana söyleyeyim. Bak burada da kedi. Bak mi. Ne haber? Eymen tırmalamasın bizi. Konuşacak seninle. Bak sinsi sinsi sana bakıyor Eymen. Eymen gel tezgaha gelme oğlum bak saldırır maldırır. Şş. Aha ağzını açtı Eymen. Uykusu gelmiş bunun ya. Kanka ne haber? Miau. Eymen. Final yapalım bence yeter.
Tamam.
Tadına bırakalım.
Ben nerede final yapayım?
Şimdi ne yapalım? Finale şu incir ağacının üzerine çık. Şöyle çağdaş bir şekilde çık bakayım. Dikkat et. Evet Eymen Bey.
Biraz aşağı inmekten korkuyorum. Neyse. Ee,
Minecraft'lı tişörtünle incir ağacında dur. Evet Eymen Bey.
evet. Son burası. Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone olun arkadaşlar.
Şuraya çıkayım mı?
Çıkma oraya düşersin. Bak kedi de orada var. Seni bak. Aha kaşıyor. Arkadaşlar bahçe videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda inşallah görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.